Teşekkürler Şirin Hanım. Paranız ve cep telefonunuz burada. Bu olanlar aramızda kalırsa iyi olur. E tabi sizin açınızdan.
Hangi olanlar?
O şeyden.
Aferin, akıllı insanlarsınız.
Baba.
Necmi Baba bizim her şeyimizdir. Sizler onu yaşattınız ya, Allah da sizin ömrünüze ömür versin.
Aman efendim, yani ömür dediğiniz nedir ki? Yani göz açıp kapayıncaya kadar geçip gider zaten.
Necmi Baba! Necmi Baba öldü! Öldürdünüz Necmi Baba'yı! Allah kahretsin! Allah kahretsin! Necmi Baba öldü! Ne? Tutun lan, yakalayın şunları!
Ulan Ceyda! Ah Ceyda! Ah şuradan bir kurtulalım, seni bitireceğim kızım.
Abi! Abi bu taraftan abi.
Tamam gittiler.
Ateş o nasıl sarılmak ya? Nefesim kesildi.
Sarılmak mı? Şu an hayatımızı kurtardın, farkında mısın sen?
Öyle hayat kurtarmak mı olur diye gidiyordum ya.
Çattık ya gece gece. Ver şu telefonu.
Bu taraftan, bu taraftan gidip ana yola çıkacağız. Yürü.
Ana yola çıkarsak gizlenmemiz daha zor olmaz mı?
Öyle değil işte. Ana yola çıkacağız ama paralelinden, ormanın içinden gideceğiz. Çaktın. Hadi.
Çaktım.
Gel.
Ben kendim kalkarım.
İyi ne hali varsa gör.
Dur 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 tut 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 kayıyorum tut tut. Tamam gidip gidiyorum.
Küçük bir pansumanmış. Pansumanın geldiği hale bak. Masada kalan bir mafya babası, onun silahlı adamları peşimizde ve ormanda kaybolduk. Ama hata bende. Niye iniyorsun kardeşim arabadan? Niye iniyorsun yani?
Ben mi dedim sana in diye ya? Sen çıktın arabadan koruma içgüdüsüyle.
Allah Allah. Ne yapsaydım Şirin? Ha? Ne yapsaydım? Seni orada üç tane eli silahlı adamla mı bıraksaydım? Ayrıca hadi bıraktım diyelim. Yasemin'e nasıl açıklayacaktım ben bu durumu?
Çekmiyor mu hala o telefon?
Yok çekiyor, ben senden saklıyorum. Çekmiyor işte. Çekmiyor.
Hah, kaybolduk değil mi biz şu an burada? Kaybolduk.
Çekmiyor bu. Of.
Ne yapacağız ya? Kaybolduk mu biz şimdi? Ne duruyorsun ya öyle?
Ne duracağım? Onun için duruyorum.
Ha.
Yürü.
Aa. Hmm, hmm, yok. Aa, ben oralara gelemem.
Sebep?
Yok. Yani ne işimiz var ya bizim kulübede? Sen hiç film izlemedin mi? O kulübelere girince olaylar karışır. Aa, ben gelemem oraya. Vallahi çok korkarım ben.
Şirin.
Heh.
Sen koskoca, aklı başında bir tıp öğrencisisin. Şu kulübeden mi korkuyorsun?
<laughs> Ya şu halime bak. Ben o kulübeye giremem. Ya hiç film izlemedin mi sen? Bak vallahi o kulübeye gireriz. Başımıza bin türlü şey gelir. Kesin öyle şeyler olur. O kulübede ne var bilmiyoruz zaten. Ben giremem. Hı, giremem. Gerçekten giremem.
Tamam. O zaman şöyle yapalım. Ben bu riski alıyorum. Sen?
Aa.
Peki.
Bir telefonu ver, feneri açayım ver.
Telefon bende.
Ver şunu fenerini.
Gel gel. Kimse yok. Güzel.
Ay. Burası çok pis. Aa, ben burada duramam. Benim alerjim var.
Hmm, o kadar haklısın ki. Şöyle yapalım. Sen şuradaki telefondan housekeeping'i ara. Ben bir duşa gireyim, sonra yiyecek bir şeyler bulalım, olur mu?
Of.
Ya Şirin, en azından şömine var. Yani dışarıda donmak istiyorsan yine de sen bilirsin ama ben buradayım.
Ama o şömineyi nasıl yakacağız ki?
Ateş olsa gerek.
Aa, o zaman işte ateş burada. Sen varsın ya. Ha?
Soğuk. E zaten içerisi de soğuk. Bence bu soğuk esprilere bir dur de artık, tamam mı? Bir kibrit çakmak bir şey ara saçmalayacağını, hadi.
Hapşi!
İyi yaşa. Aha.
Ha. Ah boş.
Evet.
İki numara geliyor.
Hı? Dur dur bugün Hızır günü. Bak kul sıkışınca Hızır yetişiyor. Kesin olacak bak. Heh.
Hadi bakalım.
Heh. Bakayım. Kutunda ne hissediyorsun?
Yani yanımda sen olduğuna göre kesin küçük. Üç. Vallahi var. Üç tane var. Üç tane yeter. Şimdi odun bulmak lazım.
Nereye oldu?
Sensin odun. Dışarıda odun. Bir koca ormanın içindeyiz. Ne demek nerede odun? Hadi.
İyi dur dur ben de geleceğim. Bu, burada tek başıma duramam. Yarasa çıkar, kurt çıkar, korkarım ben. Hem bak fenerim de var.
İyi. Kalifiye eleman. Yürü.
Heh.
Bunlar biraz nemli gibi ama.
Yağacak yağacak. Ama alerjim var demiştim.
Kaldı iki. Geri bas. Heh. Söndü. Tamam tamam. Şimdi bir tane sen, bir tane ben. Son bir tane daha kaldı.
Bak bu dolmazsa yanarız ateş.
Bence donarız.
Ay biz ne olacağız böyle ya? Evet. Hı. Ağzını kapa, ağzını kapa. Hı. Hı. Heh.
Hı hı hı.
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 Ah yandım.
Hı.
Heh. Heh. Oh. Bir şey soracağım.
Hı.
Bizi burada bulamazlar değil mi?
Bence bulurlar.
Ha?
Yani ateşi yaktık. E bunun dumanı da var. Yani tek ihtimal bizi aramaktan vazgeçmiş olmaları.
Ay nasıl sabah edeceğiz burada ya? Ha? Adamlar gelecek mi gelmeyecek mi? Bunun kurdu var kuzusu var. Babada kaldı benim aklım. Bak ben hiç iyi değilim şu an. Şu an bir şey yapmamız lazım. Böyle ben sabah sabah edemem. Bana bir şey bul. Konuş, bir şeyler anlat. Bir aktivite yap.
Hmm, sen... Tamam. Anlaşıldı. Sen bu ilk hasta sendromunu yaşıyorsun şu an. O yüzden susmuyorsun değil mi?
Evet.
Anladım.
Bir şey yapalım, bir şey yapalım. Dans edelim mi? Oyun oynayalım. Oyun oynayalım, oyun, oyun.
Ne tarz?
El kızartmaca biliyor musun?
<laughs>
Parmak savaşı.
Kralıyım diyebilirim.
<laughs> Gönder.
E sen kaşındın madem. Hangisiyle başlıyorum?
Parmak savaşı.
Tanıştırayım. Şampiyon.
O işler öyle olmuyor. Gel bakalım.
Gelsin bakalım.
Yasemin'e de haber vermedik. Kesin bizi merak etmiştir. Daha doğrusu seni merak etmiştir.
Niye? Beni niye merak edecek ki?
Evli olduğunuz için olabilir mi? Kocası olduğun için olabilir mi?
Ha sen o anlamda diyorsun. Yok ya, Yasemin'le bizim aramızda öyle bir şey yok. O bana güvenir.
Ne demek? Benim kuzenim kıskançtır. Yani kaç saattir aramıyoruz. Delirmiştir o meraktan. Şuradan biliyorum. Benim burcum akrep, onun yükselen akrep.
Yok ben burçlarınızı bilmiyorum da şöyle ki bizim aramızda öyle bir durum yok. Yani Yasemin bana güvenir, sen merak etme.
Ha, tamam benim kuzenim birazcık salaktır ama sana niye güvensin ya?
Ben şunu anlamadım. Kocasına güvenmesinin nesi salaklık burada?
Ha, kocasına güvenmesi değil salaklık olan. Sana güvenmesi salaklık.
O ne demek şimdi?
Şu demek, ya sen nezarette anlatmadın mı karımla kavga ettim, kız arkadaşımla atıştım diye bunları ben mi söyledim?
Ben dedim.
E?
Ama ben o anlamda söylemedim onu. Yani şöyle anlatayım. Yasemin benim her şeyim.
Hı.
Karım, kız arkadaşım, arkadaşım, sevgilim. Ben onları o anlamda söyledim de sen yakalayamamışsın tabii haliyle.
Ha, ha. Necati de öyle söylüyordu. Tabii tabii. Kesin hepiniz böylesiniz ya. Bu aldatan erkekler. Ya ben bunlara savaş açmıştım. Ne oldu ya o savaş? Allah Allah.
O savaşın içinde ben yokum. Ben hiçbir kadını aldatmadım. Tamam. Ayrıca senin o primitif sevgilin Necati ile aynı kaba konmak asla istemiyorum.
Sen şimdi boş ver Necati'yi de bana şeyi söyle. Siz Yasemin'le ne zaman tanıştınız? Nasıl evlendiniz? Ne kadar oldu?
Oldu bayağı.
Nasıl bayağı?
Altı ay kadar falan işte.
Ha, hayır yani benim kuzenim öyle hop diye evlenmez. Evliliğe karşıdır. Ne oldu? Bir şey mi yaptın kıza? Nasıl ikna ettin? Sen ne yaptın? Kesin bir şey yaptın. Ha? Bir oyun mu oynadın? Bir Ali Cengiz mi? Ya da kalbine mi dokundun? Kalbine sen dokunamazsın. Kesin bir Ali Cengiz var burada. Ne yaptın?
İkna ettim. Hepsi bu. İyi bir ikili olabileceğimiz konusunda ikna ettim. O da sağ olsun ısrarcı davranmadı. Hepsi bu.
Aa, hareketlere bak. Hareketlere bak. Şu hareketlere bak ya. Aa, yok. Yani Yasemin benim gibi değildir. Gerçekten. Yani bir, bir, bir ince salaktır ama. Aa, burada başka bir şey var.
Yasemin'e saf diyorsun ama bence o saflığı biraz kendinde mi arasan acaba? Çünkü Yasemin seni beni suya götürür, susuz getirir.
Bir iş var ya bu işte. Ne yaptın kıza?
Ya ne yapacağım Yasemin'e ya? Birbirimizi seviyoruz işte. Neyi anlamıyorsun ki? Bunun neresi zor?
Aa, bu işte bir iş var.
Allah Allah. İyi sen çöze dur. Tamam. Ama sessiz olursan sevinirim. Şş bana bak.
Hı.
Şu kaybettiğin oyunu tekrarlayalım mı?
Şu an bir sucuk olsa da şurada çevirsin.
Evet. Yemin ediyorum çok acıktım ha.
Ya gerçek aşksan?